Emniyet Kemeri kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir konuyla karşınızdayım. Bugünkü konumuz bu son durumdaki araç piyasası. Araç piyasası haberleri de çıkıyor. Az çok belki takip ediyorsunuzdur. Ben sık sık takip ediyorum. Çünkü şu an satışta olan kendi aracım var. 3 aydır satamıyorum. Fiyatını uygun tuttuğum halde. Araç piyasası şu an tamamen durmuş durumda. Yani galerilerin çoğu boş. Sahibinden olarak da millet kendi de alışveriş yapamıyor. Örnek veriyorum, ben bile şu an uygun tuttuğum halde fiyatını piyasanın altında olmasına rağmen, aciliyetim olmadığına rağmen aracıma talep geliyor ama sonuca bağlanmıyor. Yani kimse arayıp sormuyor. Ne bileyim, veya gelip arabaya bile <laughs> bakmaya tenezzül etmiyorlar. Araç piyasası gerçekten durmuş durumda. Yani bu sonuç nereye gidecek bilmiyorum. Umarım devletimiz ÖTV indirimi yaparak bu tür piyasayı canlandırmaya çalışır. Yoksa hiçbir şekilde kimse araba alamayacaktır. Çünkü çok saçma fiyatlara ulaştı. Örnek veriyorum, bir Tofaş'ın, Şahin'in yani araç değerlenmesinden nem alması bence yanlış. Belirli bir yaş sınırının üstündeki araçlara eğer değer alıyorsa alması lazım bu tür durumlarda. Yani tutup bozulmaya yüz tutmuş bir araç da durduğu yerde zaten çalışır vaziyette değilken değer yapması benim mantığıma uymuyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtmenizi istiyorum. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.